Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolvesville videosuyla daha beraberim. Sonunda meydan okumalar geldi oyuna. Bunu aylar öncesinden söylemiştik geleceğini. Tüm hesaplara geldi. Yani önceden düşük seviye oyuncularda vardı. Şu an artık herkeste var. Her gün değişecek. Bakın burada yazdığı gibi zaten meydan okumalar tamamlandığında size bonus X P verir. Bütün günlük meydan okumalar gece yarısında sıfırlanır. Gece on ikide sıfırlanacak bunlar ikisi. Yani sıfırlanmadan her gün görevlerinizi yapabilirsiniz. Bu görevlerde sadece X P olacak. Haftalık görevlerde de bakın taş var. Ve aşağıda da haftalık görevler var. Bunlar bazı kişilerde olmayabilir. Herkese gelecektir ama. Haftalık görevler de her hafta yenileniyor. Her hafta pazar günü dokuz tane meydan okuma tamamla, üç tane meydan okuma tamamla. Yani bunlardan üç ve dokuz tane tamamla. Örneğin şu an bugün ikisini tamamlayacağım. Yarın da bir tane daha görev tamamladıktan sonra bu yirmi taşı alabileceğim. Hafta boyunca dokuz tane görev tamamlayınca da yirmi beş taş daha alacağım. Şimdi şu iki görevi yapalım. Hemen soytarı tılsımı takayım. Tılsımımı taktım. Burada önemli olan görevimizden ne istediği. Soytarı olarak iki oyun oyna. Bakın kazanmamı istemiyor benim. Sadece soytarı olarak oyun oynamamı istiyor. Yani iki oyun kaybetsem de olur. Fark etmiyor. Hızlı oyuna girdim. Tılsımım kuşanılmıştı ama gene de gelmedi soytarı. O yüzden öncelikle gül görevini yapacağız. altıyı oylayalım. Sonrasında ben devam edeyim. Ben şimdi iki tur soytarı gelene kadar oyun gireyim. Sonrasında gösteririm. Şimdi sürekli soytarı beklemek sıkmasın. Bakın gül görevimizi tamamladık gördüğünüz gibi. Buradan meydan okumalardan, haftalıklardan da biri tamamlandı. Buradan yüz yirmi beş X P fazladan aldık. Oyun sonunda görmüşsünüzdür zaten. Kurtla normal alacağımızdan X P'yi daha fazla aldık, yüz yirmi beş. Yani buradan gelen X P de oldu. İki tur soytarı gireceğim. altı yüz X P oradan gelecek. Sonra bu da ikilenecek. Yarın da yirmi taşını alacağız. Bu şekilde her gün görevler devam edecek. Bunlar oyunda yeni, değişebilir. Daha farklı ödüller eklenebilir. Daha farklı görevler eklenebilir. Şu anlık bu şekilde.
Şu an bir sonraki gündeyiz. Yani yeni görevler geldi. Onlardan da birisini tamamladım. Bakın buradan üçüncü meydan okumamı tamamlamış oldum. Yani dün iki tane, bugün de bir tane görev tamamladıktan sonra üçü tamamladığımız için şimdi yirmi elması alabileceğiz. Bu şekilde yirmi elmasımız geldi hesaba. Hemen bakalım. Evet, gelmiş. Buradan altı görev daha tamamladıktan sonra, yani üç gün sonra yirmi beş elmas daha kazanacağım. Kötü bir haberim var. Bu meydan okumalardan gelen taşlar günlük giriş taşlarının yerine geçecek. Yani günlük girişlerde artık elmas vermeyecek bize. Onun yerine buraya eklemişler. Yani ekstradan eklememişler buraya. Bunu aslında günlük girişlerdeki elmas düşünebilirsiniz. Yani ben üç yüz yetmiş sekizinci günden sonra geçtiğimde buraya elmas eklenmeyecek büyük ihtimal. Çünkü kaldırıldığını söylediler. Bunun sebebi herkes yan hesap açıp sürekli buradan otuz beş elmasları biriktirip kendine kostüm yolluyordu. Yani günlük yirmi otuz hesaba giriş yapıp her birinden otuz beşer elmas alarak üç yüz seksen elmasa tamamlandığı zaman yirmi otuz tane kostümü alabilirsiniz. Bu yüzden bunu engellemek için bu şekilde yaptılar. En azından günlük görevlerle uğraşmak gerekiyor her hesapta tek tek. Bu da zor olduğu için günlük giriş kadar kolay olmuyor. Bu yüzden böyle bir şey yapmışlar. Günlük görevler, meydan okumalar ve haftalık meydan okumalar şu anlık bu şekilde. Şu an sürekli bu şekilde devam edecek yani. Sürekli her gün görevler yenilenecek. Ekstra başka bir şey olursa zaten paylaşırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.